Arkadaşlar merhaba. İyi günler. Ee, burada verimsiz bir e, ceviz ağacımız vardı. Buna e, kırmızı ceviz aşılamıştık. Şimdi cevizlerimiz olmaya başladı. Birini kontrol edelim. İkinci yılında elli kadar ceviz verdi. Böyle büyüdü. Şimdi şuna bir bakalım. İçi nasıl? Evet, daha biraz daha var olgunlaşmasına. Evet, şöyle kırmaya çalışayım. Evet. Robert Livermore. Bunu kapı girişine yaptık. Hem erkek çiçekleri kırmızı oluyor, hem dişi çiçeklerin uçları da kırmızı oluyor. Güzel e, görünmesi için e, verimli bir çeşit. Evet. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.